Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fındık nasıl toplanır, fındığı nasıl topluyoruz vesaire bunlarla ilgili geniş bir bilgi vereceğim inşallah. İlk olarak hemen şu e, dedelerimizin, rahmetli dedemizin, anneannemiz, babaannelerimizin yapmış olduğu, hazırlamış olduğu çuvallardan kendileri dikmiş olduğu böyle bir heybe var. Fındık toplama heybesi. İlk başta bunu hemen şöyle e, takıyoruz belimize ki fındıkları rahatça toplayalım diye. Hemen şöyle kurdelemizi de yapalım. Evet, ondan sonra ön tarafa çekiyorum. Evet, aynen böyle. Şimdi buraya toplayacağım fındıkları. Evet arkadaşlar, biz e, Amasya'nın Suluova ilçesinden Trabzon'un Dernekpazarı ilçesine geldik. E, orada güllük güneşlikti her yer. Kuraklık vardı. Hiç yağmur yok. Yağmur yağsın diye orada dua ediyoruz. Burada da yağmur az ara verse de işlerimizi bitirsek diye dua ediyoruz. Gerçekten öyle. Her gün yağmur yağıyor. Dün full yağmur yağdı. Hiç gelemedik e, fındık bahçesine. Bugün günlerden on beş Ağustos iki bin yirmi bir. Bugün yine fındık toplamaya devam ediyoruz. Birkaç gündür devam ediyorduk. E, toplamda yedinci günümüz bugün. Ben e, üç dört gün zaten ot biçtim. Buralarda hiç gezinemiyordu, toplanamıyordu. Yerler çünkü çok aşırı ot olduğu zaman fındık nereye düştü, nereye bastığımızı da bilmiyoruz. O da çok e, tabii tedirginlik veriyor. Burada elbise olarak da eski elbiselerimizi giyiyoruz. Bunları da burada değerlendirmiş oluyoruz gerçekten arkadaşlar. Yani e, pantolonların falan hepsi batıyor. E, tabii buranın güzellikleri de var. İşte kara lastik başka bir yerde satılmaz ama burada bol bol satılıyor işte <laughs> görüyorsunuz. Çok da güzel e, işe yarıyor. Çünkü niye? Altları hem tutuyor. Çok güzel e, sabit tutuyor beni. E, kaymamı engelliyor. Hem de daha sağlam bunlar. E, burada iş yapmamızı kolaylaştırıyor. E, ondan sonra fındıklarımıza da geldiğimiz zaman böyle fındık dallarımız böyle höbek halinde çıkmış bir yerde bulunuyor. Bunların e, bulunduğu bu höbeğe ocak deniliyor. Bu ocaklardan da dallarımızı çekiyoruz. Onlardan fındıkları topluyoruz. Bu küçük bir dalımızdı. Şunda birkaç tane var. Onları alayım hemen. Bu fındıkların özelliği çok esnek olmaları. Çok rahat. Hemen çekiyorsunuz. İstediğiniz yere hemen geliyor. İşte gördünüz. Çok rahat bir şekilde. Şöyle iç kısmından topluyorum. Hemen pıtır pıtır. Şöyle eski dalları da kırıp atıyoruz ki dallarımıza zarar vermesin, kangren etmesin diğer taraflarımıza.
Onları da temizlemiş oluyorum. Şöyle iç kısmından. Bu sene biraz fındığımız az, mevsim olmadığı için e, belki bilirsiniz arkadaşlar, bazı meyvelerin, ağaçların yılları olur. Ya bu yıl işte mevsimi değildi derler. Aynen öyle olmuş. Bu sene fındık az ama Allah'a şükürler olsun. Çok güzel yine fındığımızı verdi yani. Bize yeter. Her türlü. Bu yine herkese yetmiş olacak inşallah. Evet, bu dalımız şuradan birkaç tane daha var. Onları da alayım. Evet, bu bitti. Evet, bu sene dediğim gibi fazla olmadığı için normalde bunu topla topla bitiremezdik. Geçen sene biraz da temizlik yaptık. Ocaklarda çok kartlamış ağaçlar, dallar vardı. Hatta şunu da kesememişiz herhalde. Kalmış burada. Buradaki ocaklar devamlı ne yapılıyor? Böyle kalın ağaçlar, daha kalındı hatta. Buraya on beş yirmi yıldır kimse gelmemiş arkadaşlar. Fındıklar burada ziyan oluyormuş, zayi oluyormuş. Babamlarla biz tuttuk. Hem onların büyüklerinin duasını alalım dedik. Hem de e, gelelim burada ülkemize, ekonomimize katkısı olsun diye düşündük. E, fındıklarımızı topluyoruz, fabrikalara veriyoruz buradaki toptancılar. Toptancılar bizden işte bu sene yirmi beş T L civarında olsa gerek. yirmi beş otuz T L civarında alacaklar. Onlar fabrikaya verecek. Fabrikada bunlar işlenecek, yağ olacak, kuru yemiş olacak. Ondan sonra kabukları yine israf olmuyor. Kabuklarını yakıt olarak kullanılıyor fırınlarda vesaire. Ee, yine posaları gübre olarak kullanılıyor fındık diplerinde vesaire. Yani hiçbir şey de zayi olmuyor. Çok güzel ekonomimize katkısı olmuş oluyor. Biz de buna katkıda bulunduğumuz için ben çok mutluyum. Trabzon'u çok seviyorum. Doğasını görüyorsunuz. Hem fındık topluyorsunuz burada, çok eğlenceli. Gerçekten de çoluk çocuklar buraya geliyoruz. Benim çocuklar hatta heyecanlanıyorum diye e, gelirken öyle şeyler söylüyorlardı. Çok güzel yani. Hem çam ağaçları var burada, hem fındıklar var, hem de çaylar da var. Burada çay da yetişiyor arkadaşlar. Fındığın asıl ana vatanı Ordu ve Giresun. Orada yetişiyor en güzel fındıklar. Trabzon'a geldiğiniz zaman hem fındık var hem de çay var. Zaten e, Of bize çok yakın, yirmi yirmi beş kilometre deniz kenarında zaten Of ilçesi Trabzon'un. E, diğer fabrikalar, çay fabrikaları falan da orada zaten. Burada birçok e, çay bahçesi de var. E, biraz önce kamerada gördüğünüz yerde mesela bakın e, karşı tarafta çay bahçesidir o. Yeşillik görünen yer. Ağaçların tam arasında kalmış, ortasında kalmış. Böyle birçok yer var. E, hem çayı bahçesi olanlar var, hem fındık bahçesi olanlar var. Bizim bir çay bahçesi daha varmış ama onun yerini daha tam göremedik. E, gidilmiyormuş. O da zaten zayi oluyor. Yani o da katkıda bulunmuyor ortama.
Fındıklarımızı da bu şekilde topluyoruz. Daha sonra heybelerimize doldurduklarımızı da çuvallara aktarıyoruz. Çuvallara aktardıktan sonra da henüz daha çuvalımız dolmadı bugün. Çuvalımız dolduktan sonra da sırtıma alıyorum. Yaklaşık işte iki yüz elli üç yüz metrelik bir e, yokuş çıkaraktan e, eve götürüyorum. Tabii hiçbir iş zahmetsiz olmuyor. Buranın her işi zahmetli arkadaşlar. E, burada zahmetsiz bir iş yapılamıyor maalesef. E, bu emek vermeniz lazım. Yani emeksiz de hiçbir işin tadı olmuyor. E, ben burada eldiven kullanıyordum. Eldivenler ellerimi böyle kabarttı, bir tuhaf bir şeyler yaptı. Ondan sonra bıraktım. Fındık toplarken şimdi çıplak elle topluyorum. Daha iyi oldu. Hava alıyor artık ellerim. Eldivenler biraz zarar verdi. Tabii tikenli olan yerler var. Buranın hiç tikeni bitmiyor. Gerçekten de böğürtlenleri çok severim ama <laughs> maalesef burada böğürtlenler e, tiken olarak çok zarar veriyor bize. Hem bacaklarımıza hem ellerimize. Ondan dolayı eldiven kullanıyorum. Şu an gerek duymuyorum. E, tikenli bir yer var. Oraya gireceğim zaman yine bunları kullanacağım. Bir de buranın e, özel orakları var şöyle. Yani e, baltavari, hem buna sap da takabiliyorsunuz ya da elinizle böyle işte kartlamış dalları, ağaçları bununla kesiyorsunuz veya temizlik yapıyorsunuz, tikenleri kesiyorsunuz. E, bir de bunun kırmızı saplı biraz daha oval olanları var. Onları da gösterebilirim şurada.